Arka Fon Hikayelerine <laughs> hoş geldiniz. Ben Nilüfer Doula Karacığan, aynı Lakeş Alak In. Aynı anda e, iki yayını başlatmış olmanın e, mutluluğunu yaşıyorum. E, farklı bir e, <laughs> yöne bakmış olsam da YouTube'da e, podcast'tekiler bunu görmüyor ve çok başarılı olduğunu düşünüyorlar. <laughs> Bir önemi var mı başarının? Yok tabii ki. Önemli olan yine bir yayında e, ara vermeden e, istikrarlı bir şekilde e, söz verdiğim gibi burada olmuş olmam. Hemen şöyle bir e, yaşadığım hikayeyle e, girizgah yapmak istiyorum. Buradan nasıl bağlayacağım? E, sürekli bu konuyu konuşacağım, bu konuyu konuşacağım diyorum ama tabii ki yine akışta olacağı için bir plan yapmıyorum ama şuradan başlamak istiyorum. Çünkü bu başladığım nokta bende çok pencere açtı. Şimdi e, Amerika'dayken e, rehberim, ama rehber yani tur rehberi bu sefer. <laughs> Bunda her yerde rehberim var demeyin. E, bu arada I Love India'lı tişörtümü de çok seviyorum. Gözükmese de. E, Amerika'daki tur rehberi. <laughs> E, Kasım ayında gittiğimizde tanışmıştık. E, ikinci kez gittiğimde onunla buluştuk. Beni bir yere yemeğe götürdü. Ondan sonra e, bu arada işte tam çıkacağız oradan. Sonra böyle tuvalette üç tane kız ama nasıl biliyor musunuz? Böyle Gossip Girl'den fırlamış gibiler. Zaten beni götürdüğü o restoranda e, böyle işte Taylor Swift'lerin falan böyle gittiği, basket oyuncularının gittiği e, böyle çok popüler bir yer. E, ondan sonra ve ben de gerçekten kendimi bir e, dizinin içinde buldum kızları görünce. Sonra biz e, çıktık hemen. Yani ben tuvaletten çıktım, asansöre bindik. Baktım kızlar or- orada. Aa dedim, bunlar dedim ben yeni geldiklerini düşünmüştüm oysa ki, çünkü süsleniyorlardı böyle, gidiyorlar mı yani dedim. Nereye gidecekler acaba dedim böyle Anıl'a. Anıl bir anda böyle döndü. Kızlar dedi, buradan nereye gidiyorsunuz dedi. Ben şok. <laughs> Yani böyle kafamı falan nereye sokacağımı şaşırdım. Hani ben şöyle düşünüyorum işte, ne bileyim işte bilmem nereye gidiyorlardır. Ee, ondan sonra gece kulübüne gidiyorlardır falan diye bana bir şey söyleyecek ya da bir şey söylemeyecek diye düşünüyordum. Hiç çocuk şey olmadan yani direkt böyle döndü. E kızlar dedi, buradan nereye gidiyorsunuz dedi. Kızlar da önce eve gideceğiz, üstümüzü değiştireceğiz. Sonra da işte sanat galerisinde bir işte şey vardı, bir parti vardı, oraya gideceğiz dediler. Ben böyle vay, vay anasını <laughs> dedim yani. Çok şaşırdım.
Çok şaşırmakla beraber bir yandan e, ne güzel dedim. Ne güzel demekle beraber e, bir daha şaşırdım. <laughs> Sonra dedim ki ne var ki canım dedim yani. Çok da garip değil. Bunu ben de e, yapabilirdim dedim belki dedim. Yani vardır benim öyle laf atmalarım falan şeylerim de. E, yani tabii Türkiye'de böyle e, hadi yanında ben oldum erkek. Yani tek başına erkek olarak sorsa e, nasıl karşılanırdı tabii onu bilemiyorum. E, ama bence hiçbir değişiklik olmazdı. Onu, yani onu da sonra düşündüm. E, yani çok hoşuma gitti benim özetle. <laughs> Bayağı hoşuma gitti. Ben de kafa açtı bu şey. Sonra düşündüm. Düşünmedim aslında. Düşündüm diyorum da aktı yani sonraki zamanda. Ee, şey aktı. Yani mesela orada e, yani bu başka bir ülkede ben çok rastlamadım. Yani üst üste çok aynı ülkeye gittim mi diye. Hindistan'da evet, Hindistan'da da yani birinin yüzüne baktığınızda mutlaka gülüyor. Mutlaka namastesini eksik etmiyor. E, çok nazik e, karşılıyor. Hatay'da gördüm bak bunu Hatay'da. Hatay'da da yani hani tanımadığı insana laf atmak falan gibi değil. Az süre bulundum ama e, evet orada da zaten bir çok enteresan bir kucaklama enerjisi vardı ve hep, hep farklı tuttuğumu söyledim Hatay'ın. Yani daha kaldırım kenarına gelmeden araçlar duruyor. Ben bunu hiç bir yerde görmedim Türkiye'de. Ee, yani kırmızı ışık yayaya yanmış olsa bile araç duruyor. Çok onurlandırdığım bir şey. O yüzden Hatay'da da evet benzer bir şey vardı. Ama tabii ki yani bu, bu hani bu Amerika'da çok enteresan. Amerika'da enteresan ama mesela Los Angeles'ta öyle bir şey yok. Yani Los Angeles'ta birine yol soracaksın falan diye yani böyle hatta birine bir şey sormaya gideceksin diye görmezden gelip kafayı gömüyor. Bu yani bence gerçekten New York, New Yorker'lı olmakla <laughs> ilgili bir şey. Yani orada bir şey var. Ee, belki ben de o yüzden orada kendimi o kadar çok mutlu hissediyorum. Ee, yani orada birine gülümsediğinizde karşılıksız kalma ihtimali yok. Ee, ve mesela bak şu an şeyi hatırladım. Yıllar önce Zafer'le gitmiştik. Benim üstümde bir elbise vardı. Ee, yanımdan böyle e, Afrika Amerikalı bir arkadaş geçiyor. Telefonda konuşuyor. Erkek. Ve yaptı. Ya ne güzel elbisen var deyip geçmişti bak. Şimdi düşünüyorum. E, yani adam esirgemiyor yani. Gördü, beğendi, kendine saklamıyor, söylüyor. E, ya da işte Markete gidiyorsunuz. Sizi ilk kez görmüş yani kasadaki. E gününüz nasıl geçti falan diyor böyle. İyi geçti diyorum. İşte şöyle oldu, <laughs> böyle oldu, muhabbet ediyorum. Yani güzel uyum sağlıyorum. Uyum sağladıkça da e, aslında bunun bana ne kadar iyi geldiğini fark ettim. Yani bu çok güzel bir şey. E, mesela işte bir tane güvenlik görevlisi vardı yine başka bir markette bu sefer. E, çıkışta işte bana girişte selam verdi. Ben de çıkışta ona verdim. Yapıyor. Ye adamı ye. Ye yani. Ya bu o kadar güzel bir şey ki. Sonra dönüp geliyorum mesela şeye biniyorum, e, uçağa biniyorum. Yanımda bir hanım, Türk, oğlu var. Bu arada ben beş gün boyunca hiç, yani bir Anıl'la işte iki buçuk saat görüşebildim. Onun dışında hiç Türkçe, yani Türk bir insana hayret ki ilk kez denk gelmediğim bir seyahat oldu. Yani normalde Türklere her yerde denk gelinir. Bir tane Türk'le temasım olmadı. Çok enteresan. Ee, oturdum böyle, ondan sonra iyi yolculuklar falan dedim. Yüzüme bakmadı. Çünkü işte sohbet edeceğimi düşünüyor, laf uzatacağımı düşünüyor falan. Yani tabii tırnak içinde e, bunu suistimal ettiğini düşünen ve o kişiler de böyle kişilerden korktuğu için yolculukta kafa ütüleyip o kişilerce, o kişilerin fikrini söylüyorum. <clears throat> E, çok konuşanlar olabilir. Ama yani e, ama demeyeceğim. E, yani bununla beraber e, yani e, şunu diyebilmeliyiz. E, size de iyi yolculuklar. Karşındaki lafı uzattığında birazcık ben bir şöyle bir kendimle kalıp bir dinlenmek istiyorum diyebilmek. Yani bunu diyemediği için e, işte hani başında kalır diye ya da işte ayıp olur o kişiye diye ya da kendini düzgün ifade edemeyecek diye sıkışıklık hissedip hiç suratına bakmamak ya da hiç iletişim kurmamak gibi bir şey var Türk toplumunun genel. Bunu sadece tanımadığı sokaktaki insana yapmıyor yalnız. Bunu e, işte yakın arkadaşına da yapıyor, bunu ailesine de yapıyor, bunu sevgilisine de yapıyor, bunu kocasına da yapıyor. Çünkü tırnak içine alarak söylüyorum, Türk, Türkiye'nin, Türk halkının iletişememek, iletişememek gibi bir şey var. Hakikaten iletişimle ilgili bir e, şifalanması gereken bir durum var diyeyim. En beşinci boyuttan. Şifalandırması gereken bir şey var boğaz çakrasını. Zaten kalp çakradan geçtik. E, Covid döneminde zaten şu anda gerçekten e, sadece Türkiye'nin değil bu dünyanın çalışması boğaz çakra konusu. E, ben de uzun süredir e, bunu hatırlatmayı unutmuştum. E, bayağı bir önce konuşmuştum podcastlerde, kim bilir ne zaman. E, fakat bunu şifalandırmaya ben niyet ediyorum.
E, kendi adıma e, bunu dinleyip, bu yayını dinleyip evet ben de böyle düşünüyorum diyenleriniz olacak. Hiç böyle bir ihtiyacım yok ama e, ben de ucundan tutayım diyenleriniz olacak. Ya da ben böyle iyiyim diyenleriniz de olacak. Onlara da eyvallah. Ama dinlemeyi seviyorlar beni. Bir kapı açabilir. E, yani aa, hiç böyle bir açıdan da yaklaşmadım diyebilirler ama yine tercih etmeyebilirler. Kendileri bilir. E, duygularımızı, e, düşüncelerimizi e, açamıyoruz. Açamıyoruz. E, açarken, açmaya çalışırken tırnak içinde bu kavgaya dönüşüyor, tartışmaya dönüşüyor. Çünkü e, daha çok sen dilinde konuşulduğu için, sen bana böyle yaptığın için ben böyleyim, sen şöyle dediğin için ben bunu yaptım dediği için e, karşıdaki kişi e, suçlanma enerjisine girdiği için kendini savunmaya geçiyor. Kendini savunmaya geçtiği için o diyor ki sen dedin, bu diyor ki ben böyle yaptım derken sen benden çok güzel böyle ortaya karışık bir tartışma çıkmış oluyor. Ee, sen diye suçlanmak tırnak içinde e, benim başıma gelmiyor mu? Geliyor ama ben mesela bunu suçluluk olarak algılamıyorum. Diyorum ki şu anda bir duygusu var ve bu duygusunun sebebinin ben olduğunu zannediyor diyorum. Duygunun sebebi ben değilim. Ben yoluyla o duyguyu yaşıyor. Ben onun rol arkadaşıyım. Ee, gerçekten hiç ama hiçbir şekilde ne aklımdan ne fikrimden ne zikrimden geçmediği halde benim atıyorum yani örnek veriyorum o kişiye e, yargıladığımı düşünüyor mesela karşımdaki kişi. Ama yok bende öyle bir şey. Yok. Yok. Kesinlikle yok. Ee, şimdi bu birkaç kereler olmuştu. Sonra ben dedim ki ben şu anda roldeyim yani. Çünkü bende hiçbir his yok. Yani ne savunma ihtiyacı hissediyorum, ne e, suçluluk hissediyorum, ne o kişiyi rahat ettirmeyi istiyorum. Çünkü e, onun o halde kalması e, asıl olan. Ha bana ya ben böyle hissediyorum, niye böyle hissettim diye gelse saatlerce konuşabilirim. Ama e, bunu düşünmüş, buna bu sebep oldu demiş, çıkarım yapmış, bana sonucu bildiriyor. Şimdi sonucu bildirdiği için zaten ben orada e, hiç o topa girmem yani. Kesinlikle girmem. Ben üzerinden konuşuyorum, siz de anlayın. Ama eğer bende bir duygu uyanırsa, ben kızarsam, sen benim için nasıl böyle düşünürsün, benim suçum yok, günahım yok, bana işte istifa ediyor, istifa ediyorsun, <laughs> iftira ediyorsun bilmem ne falan filan diyorsam, bedensel olarak da böyle işte kalbim pıt pıt atıyorsa, karnımda bir büzülme, bir ter boşalması gibi reaksiyon gösteriyorsa o zaman ben orada evet rol oynuyorum yine.
Fakat bende de bir karşılığı var. O zaman ona bakmam gerekir. Ama hiçbir karşılığı olmadığı halde sizde böyle bir şey oluyorsa o zaman diyeceksiniz ki şu an oyundayım. Şu an oyundayım. Ee, ve şahitlik etmeye devam edeceğim. Ta ki bir gün e, yargısız bir şekilde bu konu iletişim kurarak dilden kelimelerin dökülesiye kadar. Bu bakış açısında olduğunuz zaman e, kimse sizinle tartışamaz, kavga edemez. E, çünkü çünkü siz sadece ve sadece orada e, konuşuyorsunuz. Yani duygularınızı ifade ediyorsunuz. Sen bana bunu yaptın, ben sana bunu yaptım değil. Ben böyle hissediyorum. Böyle böyle olsun diye düşünüyorum. Yani hani en iyi ihtimalle o kişiden bekliyorsanız sen ne dersin diyebilirsiniz. O da <coughs> ben böyle düşünmüyorum diyorsa peki dersiniz. Uzatırsanız iknaya girer, zorlamaya girer. E, fakat şunu da gördüm. Duyguları e, Türk toplumunda özellikle yine söylüyorum. E, ifadeyle ilgili bir sıkıntı var ki şifalanacak inşallah bu yayınla beraber. E, içindeki duyguyu söylediğinde de yine suçluluk hissi uyanabiliyor karşı tarafta. E, ya da bir savunmaya geçebiliyor ya da bir öfkeye dönüşebiliyor. Çünkü alışık değil, gen alışık değil. Yani gerçekten çok şaşırtıcı oldu benim için yani şu e, şu yani alın Anıl'ın e, e, o da rehberlik yaptı yani. Tur rehberi diyoruz ama Anıl varlığını onurlandırıyorum. Selam olsun. E, yani o olaydan sonra bir yandan böyle ay belimi bir çıtlatma ihtiyacı hissettim. O yüzden garip hareketi yaptım. O olaydan sonra e, duyguları ifadeyle ilgili e, bir sıkıntı var. E, duyguyu ifade ediyorsa bir kişi, diğer taraf e, bunu anlayamıyor. Çünkü alışık değil. Ama ben de diyorum ki bu yayınla beraber artık e, bu dönüşsün. Nasıl dönüşecek? E, dediğim gibi sen dili değil, ben dili. Ben böyle olmasını istiyorum değil. E, yani hani o dikte etmeli benden bahsetmiyorum. Ego benden bahsetmiyorum. E, birisi size yüksek sesle bağırdığında sen bana yüksek sesle bağıramazsın. İşte ben bunları hak etmiyorum. Sen bana bağırdığında ben üzülüyorum bak. Bu değil. Ben Bana yüksek sesle birisi bağırdığında e, bunun bana çok da iyi gelmediğini gördüm. Ve böyle bir şeyin e, başıma gelmesini arzu etmiyorum. Bak, ben mi, hani diyecek ki ben mi bağırdım da böyle diyorsun ya da ben bağırdığım için mi böyle diyorsun? Sen diye diye söylemiyorum. Benim arzum bu yönde. Ben bana bağırıldığında kendimi konforlu hissetmiyorum. Bak, diyecek ki gene bana mı diyorsun? Sana demiyorum. Ben böyleyim yani. Ha, o zaman bu sefer e, karşı tarafta bir atak olmayacak. En fazla özür diler. En fazla özür diler. Ama hani ısrar da edebilir. İşte ben de bağırdım o zaman. İyi bana da işte şey yap falan. Yok, ben yani ben konforlu hissetmiyorum. Bak, konforlu hissetmiyorum. Bu arada bana bağırılmasını istemiyorum demiyoruz. Çünkü tırnak içinde ilahi yasalara göre istemiyorum dediğimizde ne oluyordu? Direnç yaratıyorduk ve yani sisteme istiyorum ya da istemiyorum demenin hiçbir anlamı yok. Sistem direkt o da bağıran kişiyi sana e, yönlendirmekle uğraşıyor. O yüzden <laughs> onu lütfen söylemiyoruz. İstemiyorum değil. Konforlu hissetmiyorum. Burada yani hani kendimi iyi hissetmiyorum falan da denebilir de tabii o düşük titreşimli bir şey olduğu için en güzel ifade edecek beşinci boyut bilincindeki yüksek titreşimli cümleyle ben şu anda tırnak içinde hiç iyi değilimin ben size en yüksek boyutlu, en yaradana yakın cümlesini kuruyorum. Ee, bu bir, sen dile ben dile. İki, anlaşılmayı beklemeyin. Lütfen. Bu da çok sıkıntı. Yani e, işte ben şöyle yaptım, kaşımdan anlasın, gözümden anlasın. E, ondan sonra dur bakalım bir kere daha olsun, o zaman söyleyeyim falan. Bunlar da e, bir beklenti yaratıyor, iki kızgınlık yaratıyor, üç biriktiriyor, dört patlatıyor sonra. E, çünkü anlamayabilir ve anlamama olasılığı çok yüksek. Anlasa da sizin istediğiniz şekilde anlamayabilir. Bu her türlü insan ilişkisi için konuşuyorum. İlk seferinde gerçekten e, kota koymadan, yani ne arzu ediyorsanız bağırmadan, çağırmadan, tatlış bir ses tonunda Yaradan'ım benim sözüm senin sözün olsun diye hatta niyet ederek e, en yüksek titreşimli kelimeleri, en yapıcı, en katkı dolu kelimeleri seçerek şu anda bu iletişimi kurmaya niyet ediyorum diyerek başlayıp e, kendinizi ifade edin. E, iletişin, yani iletişin. <laughs> Ve yine söylüyorum, bu iletişime e, sadece e, tanımadığınız, pardon sadece tanıdıklarınızla değil, tanımadıklarınızla da temas edin. Onlarla da iletişin. E, bu işte İlla bir erkek olması, yani kadın için erkek olmasından ya da erkek için kadın olmasından çekim, aman işte şimdi laf atarsam benim için ne der falan. Ya yok, böyle bu değil yani. Gerçekten böyle düşünmeyin. E, hatta size bir örnek vereceğim. <laughs> Uçakla dönerken çok büyük bel ağrısı çekiyordum. Bir uyumlama sonucunda e, şeyde Amerika'da e, gerçekten ben hiç bel ağrısı çekmedim daha önce. Bel ağrısı çekiyorum ama biliyorum yani bunun e, hediyelerinin farkındayım. Bir uyumlanmanın içinden geçiyorum. Neyse uçağa bindim işte, bana böyle bir ikili koltuk e, şey yaptılar, ayarladılar. Koltuğun teki yatmıyor. E, sonra bir işte kızlar uğraşıyorlar yatırmaya için. Ya diyorum önemli değil diyorum. Yok yok diyorlar. Böyle sıradan dönüyorlar falan. Sonra bir tane steward geldi. Dedi ki koltuğu dedi e, ben bir deneyeyim dedi. Yok dedim yani olmuyor artık, gerek yok. Hayır hayır lütfen bir kalkın dedi. E, peki dedim, koltuğu söktü resmen yani uğraştı falan sağ olsun. Ondan sonra bu arada kızlar da yanında, hostesler. Ya dedim ne kadar dedim yakışıklısınız ya dedim. <laughs> Yani dedim ayda yılda dedim şöyle bir yakışıklı steward'a denk geldim. Onda dedim böyle pejmurde bir haldeyim dedim. Dökülüyorum dedim falan böyle. Ha dedi daha yakışıklıları var dedi o da. Dedim, bana ne dedim başkalarından ya. Ben sana söylüyorum anlasan. Şimdi bak burada ben aslında yazmadım. Yürümedim. Ee, benim beğendiğim bir kişinin karşısında ben de e, keşke el yüz düzgün olsaydım. E, yani dökülüyorum şimdi çünkü <laughs> gerçekten dökülüyordum yani. <laughs> Tamam ruhumuz hep güzel, e, bedenimiz güzel de ben yani böyle bayağı e, yani en doğal halimdeydim de öyle söyleyeyim. Ondan sonra ya mesela böyle o benim kırılma noktam oldu diyebilirim. Çünkü Anıl'ın bana e, New York'taki o kızlarla yaptığı iletişim. Bu arada Anıl da evli barklı adam yani hani o da ben yanındayım evet şey e, şey değil yani hani Nilüfer hazır yanımda dur ben de kızlara sorayım da oradan yürüyeyim falan. Hani o bizim bir, bir Türk erkeği kafası vardır ya böyle yanında kız arkadaşı varken kızlara e, eğer yazarsa daha az tepki çeker gibi. Yok öyle değil yani gayet çok severek evlendiği bir eşi var Anıl'ın bu arada, onu da belirteyim. Ee, ondan sonra yani Anıl'daki o şey yani doğal yani beğendin mi? Yani kendine saklama, bilsin ya, biliversin ne olacak yani mutlu olsun. Ee, yani mesela ben bunu hani kenarda köşede kıstırıp da değil, kendi ekip arkadaşlarımın yanında söyledim ve çok hoşlarına gitti. Ee, ama tabii e, çocuk yani böyle alıp kabul etmekte <laughs> biraz zorlandı, daha yakışıklıları var diyerek. Ee, yani kendinin hani kabul etmedi.
E, olabilir. E, ama yani bu çok güzel. Bu çok e, dönüştürücü hikaye. Yani e, bir iletişmeyle, niye iletişme deyip duruyorum bilmiyorum, böyle akıyor. Bir iletişmeyle e, bir akıma sebep olmak, mutlu bir hikaye. E, yani belki bir başkasını beğendiğini de e, kızlar söyleyecek ya da onun anlattığı kişilere bu hikaye yayılacak. E, sonra belki gerçekten bu yolla, e, tamam ben sadece orada iltifat etmek istedim ama belki çok güzel bir e, başka birilerinde bu hikaye e, çok güzel böyle bir ilahi aşkın, çok güzel e, yavruların, kuzuların doğumuna katkı sağlayacak bir e, ilişkinin temellerine, bir tanışmanın temellerine katkı olacak. Yani bilemeyiz. Çok şey var. Çok şey var. Belki özgüven eksikliği olan birine e, böyle bir şey söylenecek ve o kişinin hayata bakış açısı dönüşecek. Kelebek etkisi yani kısacası. Kelebek etkisi. E, çünkü o mesela o güvenliğin bana şu hareketi, ya nasıl bir güven, nasıl bir tatlışlık yani hani öyle bir şey ki yani tabii ki koşulsuz güven içindeyim ayrı da ya başıma bir şey gelse ben gidip o adamı bulup amca ona bir şey söyle falan ya da hani böyle gidip adamın böyle kucağına böyle atlayıp sarılasım geldi yani. O kadar tatlı. Hani bir de bu laf olsun diye değil yani el sıkışıyoruz şöyle. İşte selam veriyoruz böyle, öpüyoruz böyle. Yani bu bir şey yapıyorsak böyle gerçekten canı gönülden, yani o eli gerçekten sık. Birine sarılıyorsan gerçekten sarıl. Öpüyorsan havayı öpme, yanağını öp. Ne bileyim selam veriyorsan gözlerin içine bak. Gülüyorsan gerçekten gül. Yani bunları canı gönülden yapmak çok kıymetli. Yani bunu işte kaç kişi yapacak? üç kişi, beş kişi. O beş kişiden üç kişiye yayılacak. Ondan ona, ondan ona, ondan ona. Bu yani ben e, yapsam ne olur, yapmasam ne olur? Bence demiyorsunuzdur artık. Yani zannetmiyorum. Yani artık e, herkesin kendi kapısının önünü süpürdüğünde bunun nelere sebep olduğunu, ne kapılar açtığını artık biliyorsunuzdur. Gerçekten öyle düşünüyorum. Yani bunu tekrar etmeyeceğim. Kelebek etkisini de tekrar etmeme gerek yok ki yine de e, hatırlatma olsun diye geldi. O yüzden e, iletişin. Lütfen itişmeyin, iletişin. Bak, itişmeyin, iletişin. Bu benim mottom. İletişin. Şahane. Evet.
Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir cümle, bir kelime daha çıkmaz benden şu an itibariyle. Hepinizi çok seviyorum. Varlıklarınızı onurlandırıyorum. Sevgili Arka Fon Hikayesi podcast dinleyicilerim, sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız, cansınız, bağsınız. Sevgili YouTube Arka Fon Hikayeleri dinleyicilerim, sizleri de çok seviyorum. İyi ki geldiniz, bize katıldınız. Öpüyorum sizi. Bye bye. Aynı anda kapatmayı.